Sevgili dostlar merhaba. Biliyorsunuz ben finansçı değilim, ekonomist de değilim. Sadece kendi yaptığım yatırımları size anlatıyorum. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Fakat sizlere finansal okuryazarlığınızı geliştirmek konusunda kendi tecrübelerimi, bilgilerimi paylaşmaya devam ediyorum. Size beş tane fon tanıtmıştım. Bu beş tane fonun aylık getirileri, benim portföyümde olan beş tane fonun aylık getirilerini ve bu fonlara yatırım yapmaya devam edip etmeyeceğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi Ak Portföy'ün Yeni Teknolojiler Fonu bir ayda yüzde yedi nokta üç kazandırdı. İkincisi Kuveyt Türk'ün Altın Katılım Fonu, bu da bir ayda yüzde on iki nokta üç kazandırdı. Üçüncüsü Ak Portföy'ün Turizm ve Seyahat Fonu yüzde altı virgül yedi kazandırdı. Dördüncüsü Dijital Oyun Karma Fonu yüzde on iki virgül üç kazandırdı. Beşincisi İş Siber Güvenlik Değişken Fonu dört nokta dokuz kazandırdı. Benim yatırım, e, şeyim, e, stratejim şöyle dostlar. Aylık olarak bakıyorum. Aylık olarak, e, enflasyonun bir evvelki ayın enflasyonun üstünde getiri kazan getirdiyse fonlar, o fonlara, e, devam ediyorum. Tabii teknik analizlerine de bakıyorum. Teknik analizlerde yükselen çizgideyse ve fonlar enflasyon üstünde getiri getirdiyse devam ediyorum. Enflasyon altına indiği an fonlar, o fonları satıyorum. Yerine enflasyonun üstünde getiri getiren, yani trend olarak yükselen, e, fonlardan, e, katıyorum. Benim değerlendirmem bir aylık, her ay bunu değerlendiriyorum. Bunu değerlendirdiğim zaman sizlerle de paylaşmayı düşünüyorum. Yani bu beş tane fonun ortalama vade, ortalama getirisi bir ayda sekiz nokta yedi olmuş. Yani üst, e, on iki virgül üç iki tanesi getiriyor. Diğerleri onun altında getirmiş. Ama ortalama sekiz nokta yedi. Enflasyonu bir evvelki ayın enflasyonunu yüzde beş, e, diye düşünürsek demek ki enflasyonun üstünde getiri getirmiş. Zaten dövizin de üstünde, borsanın da üstünde, e, mevduat faizinin de üstünde getirmiş. Yalnız şöyle, e, ifade edeyim. Bu, yani mesela bin liralık yatırım yaptığınızı varsayalım. Şu an bin liralık yatırım içinde bu, e, yatırım fonları on beş adet yatırım fonu var. Ben şu an sizlere beş tanesini paylaştım. Kalan on tanesini de, e, videolarını çektikçe paylaşmaya devam edeceğim. Fakat benim yaptığım yatırımda bu yüzde yetmişi halen Para piyasası fonlarında para piyasası fonlarının aylık getirisi yüzde üç buçuk ile dört arasında değişiyor. E, halen e, enfl-, e, yıllık e, önümüzdeki dönemin enflasyonu yüzde otuzlar seviyesinde seyredeceği tahmin ediliyor. E, iddia ediliyor yani, tabii bilemiyoruz gerçekleşmeden. Fakat şu anki para piyasası getirisinin enflasyonun ortalama olarak önümüzdeki dönem enflasyonun e, na göre gene güvenli olduğu düşünülüyor. Ben onun için e, benim e, düşüncem yüzde yetmiş gene ben para piyasasında tutuyorum. yüzde otuzunu e, ne yapıyorum? Bu on beş tane yatırım fonunda tutuyorum. Tabii e, faizler düştükçe ne yapacağız? Bu para piyasasında fonunda, para piyasasında tuttuğumuz şeyleri azaltacağız. yetmişten işte altmışa, elliye, kırka doğru indireceğiz. Ne yapacağız? Ee, yabancı borsa ve yerli borsa ağırlıklı şeyleri de arttıracağız. Yatırım fonlarını arttıracağız. Bu şekilde faizler indikçe, faizler indikçe hem dolardaki olası yükselişi e, fonlara katacağız, hem de e, ne yapacağız? E, gene enflasyonun üstünde, e, enflasyon düştükçe, faizler düştükçe enflasyonun üstünde getiri kazanmayı hedefleyeceğiz. Tabii bu fon yükselir de alçalır da, bunun bir garantisi yok dostlar. Ben kendi risk seviyeme göre e, aldığım fonları sizlerle paylaşıyorum. bin lira da yatırım yapabilirsiniz, yüz lira da yatabilirsiniz, on bin lira da yatırım yapabilirsiniz. Önemli olan e, finansal okuryazarlığı bu yatırımlar sayesinde, fon yatırım sayesinde öğrenmiş oluyoruz. Ben de öğreniyorum. E, ben öğrendikçe sizlerle bilgilerimi paylaşıyorum. Fakat sakın ha benim dediğimi yapmayın, demediğimi de yapmayın. Öğrenmeyi, finansal okuryazarlığı sürdürdükçe e, enflasyon canavarını yenme konusunda daha bilgili, daha tecrübeli olmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum. Şimdi bu fonları tek tek e, inceleyelim, tekrar bir bakalım. Ak Portföy'ün Yeni Teknolojiler Fonu. Bunu nasıl inceliyoruz dostlar? Ne yapıyoruz? TEFAS'a giriyoruz. TEFAS'ta ana sayfasında TEFAS nokta gov nokta tr devletin e, sitesi. Burada bütün e, yeryüzündeki, e, Türkiye'deki yeryüzündeki bütün yatırım araçlarına hemen hemen fonları burada mevcut. Buradan fon karşılaştırmayı tıklıyoruz. Fon karşılaşmayı tıkladığımızda önümüzde kurucu diye bir hane açılıyor. Şemsiye türü ve fon ünvanı diye haneler var. Kurucuda ne yapacağız? Ak portföy olduğu için e, Ak portföyü tıklıyoruz. Ak Portföy Yönetimi A Ş. Ondan sonra şemsiye fonu türü olarak da yeni, yeni teknolojiler hisse senedi fonu. Hisse senedini buradan tıklıyoruz.
E, hisse senedini tıkladık ve burada bakıyoruz tekrar birinci sırada Ak Portföy'ün yeni teknoloji hisse senedinin birinci sırada yedi virgül otuz üç olduğunu görüyoruz. Bir aylık getirisinin. üç aylık getirisi on dört virgül otuz altı, bir yıllık getirisi kırk dokuz olarak üç yıl beş yıl diye devam ediyor. Bunu siz de e, görebilirsiniz. Şimdi e, bu tabi dövize bağlı, e, döviz odaklı, yabancı teknoloji döviz odaklı ve üstünde yirmi tane işte Netflix'ten, Google'dan tut e, işte iPhone, Apple, e, Tesla, yirmi tane dünyanın en büyük teknoloji Nvidia çip üreticisi buradaki hisse senetlerini içinde barındıran bir fon. Fiyatı da bir liranın altında. Bununla ilgili videomu izleyebilirsiniz. Peki e, bunun dışında diğer fon Kuveyt Türk Altın Katılım Fonu. Gene kurucu kısmına bu sefer Kuveyt Türk'ün kısaltılması, kısaltılmış olarak yazılıyor dostlar. K T olarak bakacağız. Kuveyt Türk'e, Kuveyt Türk Portföy A Ş e, açtık onu. Ondan sonra altın katılım fonu, e, kıymetli madenlere bakacağız. E, pardon, e, katılım fonuna bakacağız. Katılım şemsiye fonu tıklıyoruz sağdan da. Gene burada birinci sırada Kuveyt Türk Altın Katılım Fonu bir ayda on iki virgül otuz bir getirmiş. üç ayda on beş virgül kırk yedi, bir yılda da altmış dokuz virgül yirmi sekiz getirmiş. Yani bunun özelliği neydi Kuveyt Türk Altın Katılım Fonu'nun? Bunun özelliği içinde yüzde doksan dokuz oranında fiziki altın ve ağırlıklı altın içinde gümüş de olabilir. Ama fiziki olarak yüzde doksan dokuz oranında altın olduğunu biliyoruz. Fiziki altın yapmaya yakın bir fon. Peki üçüncü fonumuza bakalım. Ak Turizm Seyahat, e, Turizm ve Seyahat Fonu. Gene kurucu kısmına Ak Portföy, e, Ak Portföy tıklayacağız. Ondan sonra e, şey kısmına da değişken, bu, bu değişken fon olarak e, şey yapıyordum, bakıyordum. Ak Portföy'ün Turizm ve Seyahat değişken fon, e, değişken fonun değilmiş. E, şöyle bakalım. Ak Portföy'ü açalım. Ak, Ak Portföy, e, A G S, Alyans. Evet, tümü kısmında Alyans, e, Anadolu, Aksa. Evet. Buna biraz sonra bakabiliriz. Dijital oyun, İş, İş Bankası'nın İş Portföy'ün dijital oyun karma fonuna bakalım. Burada bir sorun yaşadık.
Fon karşılaştırma, iş, iş portföye giriyoruz. İş portföyü açtık. Burada e, dijital oyun karma fonu, karma şemsiye fonuna tıklıyoruz. Ve birinci sırada dostlar on iki virgül yirmi altı getirdiğini görürüz. İş portföyün dijital karma fonu. Bu da e, yıl e, bir yılda da elli iki virgül otuz iki getirdiği görülüyor. Gene, e, gene İş Bankası'nın, gene kurucu iş portföy kalsın. İş Bankası'nın bu sefer e, siber güvenlik değişken fonu, karma fonuyla bu sefer değişken fonunu tıklayacağız. Değişken fonu tıkladığımızda e, iş portföyün değişken fonu e, bu üç, yedi, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sıraya girmiş. dört virgül doksan bir getirmiş e, bir ayda, e, bir yılda da yirmi beş getirmiş. Yani bu diğerlerine göre az getirmiş. Gene de enflasyon üstünde. Bunların toplamı dostlar, toplam e, şeyi e, ortalaması sekiz virgül yedi. Yani enflasyonun üstünde bir getiri kazanmış olduk. Nasıl yapıyorduk? Her ay buna bakıyoruz. Aylık olarak bakıyoruz. Enflasyonun altında kalanları karımızı alıp satıyoruz. Enflasyonun üstünde olanlarla eğer trend de yani e, Investing nokta com'dan da şeye bakıyoruz. Teknik analize bakıyoruz. Eğer yükselen e, kısmındaysa, yükselme kısmındaysa, yani e, teknik analizde yükselecek diyorsa, mesela altın yükselecek diyorsa, turizm, seyahat yüksek, dijital, yani yüksel, yükselme grafiği yükselmeye devam ediyorsa, e, e, burada da onu tutmaya devam ediyoruz. Yani e, enflasyonun üstünde kaldığı müddetçe tutmaya devam ediyoruz. Tabii siyasi, sosyal, ekonomik, jeopolitik risklere de bakıyoruz. E, mesela altın ona çok bağımlı. Bunlar e, Amerikan borsası, F E D'in faiz oranları falan bir sürü parametre var. Bunları hep birlikte değerlendiririz. Evet dostlar, peki biraz da şeyden bahsedelim. Yani bunları yeni bu videomu ilk defa izleyecekler için söyleyeyim. Nasıl bunlar alınıp satılıyor? Alınıp satılması çok kolay. Tefas'a giriyorsunuz. Tefas'ın e, Tefas'ta bunları değerlendiriyorsunuz. Hangi fon alıp alamayacağınızı. Dediğim gibi siz bu benim aldığım fonları almak zorunda değilsiniz. Kendi risk seviyenize göre e, karar verin. Herkesin risk seviyesi farklı. E, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Bunu da tekrar edeyim. Peki Tefas'tan seçtik mesela. Ben burada beş tane fonu seçtim. Yani on beş tane fonum var da beş tanesini size tanıttığım için onlardan bahsediyorum. Kalanları tanıtmaya devam edeceğim. Ee, ve e, Cep telefonunuzdan mobil bankacılık, mesela A Bankası'ndan sizin hesabınız var. Cep telefonunuzdan e, mobil bankacılığa giriyorsunuz. Girdikten sonra yatırım kısmı var. Yatırım kısmında yatırım fonlarına giriyorsunuz. Oradan ister mesela diyelim Akbank'la çalışıyorsunuz. İsterseniz Akbank'ın yeniteknolojiler fonunu direkt oradan alın. İsterseniz İş Bankası'nın siber güvenlik değişken fonunu gene Akbank'ın mobil bankacılığından alabiliyorsunuz. Bunların fiyatları e, bir liranın altında olanlar var, bir liranın üstünde olanlar var. Yani e, bayağı fiyatları uygun. Bu uygun fiyatlara bu fonları almanız mümkün. Mühim olan e, finansal okuryazarlığı arttırmak ve ta, dişten tırnaktan artırıp tasarruf yapmak. Tabii bunlar e, tekrar hatırlatayım, bunlar çoğunlukla dolara endeksli. Yani hem doların artışından faydalanıyorsunuz hem de siz T L yatırıyorsunuz, dolar yatırmıyorsunuz. T L yatırıyorsunuz. Yatırdığınız T L dolara çevriliyor ve e, dolara çevirip siz doların artışından da ve bu fonların e, artışından da, yatırım fonu artışından da yararlanıyorsunuz. E, bu e, benim yatırım e, risk seviyeme uygun, yatırım e, anlayışıma uygun. Sizler de kendi yatırım anlayışınıza uygun şekilde yatırım yapabilirsiniz. Ben size sadece yatırım yapmanızı tavsiye edebilirim. Bu e, ev yatırımı olabilir, işte arsa olabilir, araba olabilir ama e, ben e, bunların içinde yatırım fonlarına yatırım yapmayı e, kendim, kendi risk seviyeme göre tercih ediyorum. Tercih sizin dostlar. Evet, e, yeni bir kazan kazan videosunun e, sonuna geldik. Diyeceksiniz ki bunun neresi kazan kazan? Evet, bu bir kazan kazan videosu çünkü e, finansal okuryazarlığı öğrenmek demek e, fakirlikten, yoksulluktan, e, çaresizlikten kurtulmak için bir adım atıyorsunuz demektir. Bu adım çok önemli çünkü tek bir maaşla olmaz. E, arttırdığınız parayla e, yatırım dünyasına adım attığınızda burada bir birikim, bazen e, aylar, yıllara dayalı bir birikim oluşacak. Bu birikim de sizin bir iş kurmanız için bir sermaye veya bir ev almak için bir sermaye oluşturacak. Yatırım yapmadan ve finansal okuryazarlığı sağlamadan e, kazanmak mümkün değil dostlar. Tek bir maaşla artık kaz-, e, tek bir maaşla bir yere varmanın e, şeyi kalmadı. İster ne kadar maaş alırsanız alın. Ve bir de e, piyango da çıksa, miras da kalsa, eğer finansal okuryazarlığınız yoksa o parayı enflasyon eritebilir. Onun için finansal okuryazarlığı yediden yetmiş yediye, yetmiş yedi değil de artık doksan yedi diyeyim. Ömür de artık gittikçe uzuyor. Onun için herke-, herkesin finansal okuryazarlığı öğrenmesi artık şart oldu diye düşünüyorum. Peki dostlar, beğendiyseniz paylaşmayı, e, yorum yapmayı, abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Eğer çekmemi istediğiniz, e, videolar varsa onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere.